Aşağıdaki 4 öğrencinin evlerinden ana caddeye çıkmak için yürüdükleri mesafeler verilmiştir. Buna göre evi ana caddeye en uzak olan öğrenci kimdir? Şimdi hepsine bakıyoruz. Biri kilometre, biri metre, biri santimetre, biri de milimetre cinsinden verilmiş. Hepsini aynı cinsten yazmak gerekir. Metre cinsinden yazmaya çalışalım. Kilometreyi metreye çevirirken binle çarpıyorduk. Bir sayıyı, virgüllü bir sayıyı binle çarpmak demek, burada sağa doğru 3 virgül kaydırmak demek. 1, 2, 3. O zaman Arda'nın caddeye uzaklığı 672 metre. Ardından Betül'e bakalım. Betül'ünki zaten metre cinsinden, yazmaya gerek yok. 576 metre, hesap yapmaya gerek yok burada. Ceyda'ya bakalım. Santimetreyi metreye çevirirken kaç sıfır siliyorduk? 1 metre 100 santimetreydi. O zaman santimetreyi metreye çevirirken 2 sıfır atmamız gerekiyor. Yani Ceyda'nın caddeye uzaklığı 680 metre. Son olarak Derya'ya bakalım. Milimetreden metreye geçiş yapacağız. Milimetreden santimetreye geçerken 1 sıfır siliyoruz. Santimetreden metreye geçerken 2 sıfır siliyorduk. Buradan toplam 3 sıfır silmemiz gerekiyor. Yani Derya'nın caddeye uzaklığı ise 700 metre geliyor. Cevabımız en uzak olan kimdir diye sormuş. O zaman Derya'dır, D şıkkıdır. Bir kitabın boyunu ölçüyor ve yaptığı ölçümler ilgili olarak 0,25 metreden büyüktür, 30 santimetreden küçüktür bilgilerini veriyor. Buna göre Emre'nin kitabının boyu kaç milimetre olabilir? Önce ikisini de santimetre cinsinden ifade edelim, sonra milimetreye çevirelim. Şimdi 0,25 metre, metreyi santimetreye çevirirken iki tane sıfır atıyorduk, iki tane sıfır ekliyorduk. Virgüllü sayıya iki tane sıfır eklemek yerine ne yapıyorduk? 2 virgül kaydırıyorduk. Ne tarafa doğru? Sağa doğru. O zaman 0,25 metre aslında nedir? 25 santimetredir. Peki 25 santimetre kaç milimetredir? Santimetreyi milimetreye çevirirken 10'la çarpıyoruz. Yani 250 milimetre.
Aynı şekilde 30 santimetre kaç milimetredir? 10 ile çarpmamız gerekiyor. 300 milimetre. O zaman Emre'nin kitabının boyu 250 ile 300 aralığında olmalıdır. Şıklara bakıyorum. 250 ile 300 aralığında olan 295 sayısıdır. Yani cevabımız B şıkkıdır. Mahir'in evi ile okulu arasındaki uzaklık aşağıda gösterilmiştir. Mahir evinden çıkıp 300 metre yürüdükten sonra ödevini evde unuttuğunu hatırlıyor ve tekrar eve dönüyor. Ödevini alıp tekrar okula giden Mahir okul çıkışında direkt evine gidiyor. Buna göre Mahir okula gidiş ve dönüşünde toplam kaç kilometre yol yürümüştür? Şimdi evinden çıkan Mahir tam şuraya geldiğinde 300 metre evinden uzaklaştığında kitabını unuttuğunu fark ediyor ve geri geliyor. Bu 300 metreyi geldi ve geri gitti. Burada 600 metre yol yürümüş oldu. Kitabını aldıktan sonra tekrar evden okula giden Mahir, eviyle okul arasındaki mesafe 1140 metre olduğu için bu 1140 metrelik yolu yürüdü. Ardından okul çıkışında tekrar bir yere uğramadan evine döndüğü için 1140 metre mesafeyi yürümüş oldu. Toplam yürüdüğü mesafeyi bulalım. Buradan 8, 2880 metre yürümüş oldu toplam. Benim bunu kilometreye çevirmem lazım. Metreyi kilometreye çevirirken sola doğru 3 virgül ilerlememiz gerekiyor. 1, 2, 3 virgülümüzü buraya koyacağız. Yani 2,88 kilometre diyeceğiz. Sondaki sıfırın burada bir anlamı yok. Onu yazmaya gerek yok o yüzden. Cevabımız ne geldi? A şıkkı. A, B ve C noktaları bir doğru üzerindedir. B noktası A ile C noktalarının arasındadır. A ile B arası 9 mm ve B ile C arası 68 mm olduğuna göre AB ve BC'nin orta noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetre olur? Doğruyu çizerek noktaları gösterelim ve aralarındaki uzaklıkları anlamaya çalışalım. Evet, burada B noktası A ile C noktaları arasındadır. O zaman A noktasını buraya, C noktasını da buraya koyalım. A ile B arası 900 milimetre. A ile B arası 900 milimetre. B ile C arası da 68 milimetre. Yerine yazdık. Şimdi bizden AB'nin orta noktası ve BC'nin orta noktasını işaretlememizi istiyor. İşaretleyelim. 900'ü tam 2'ye bölersek 900 bölü 2'den ne gelir? 450, 450 gelir. Eşit iki parçamız. BC'nin orta noktasını bulalım. BC'nin orta noktası da 68'i 2'ye bölersek 6'yı 2'ye böldük 3, 8'i 2'ye böldük 4. 34, 34 böleriz. Şimdi bizden bu işaretlenmiş olan orta noktalar arasındaki uzaklığı istiyor. O zaman toplayalım. 450 artı 34 ne gelir? 484 milimetre. Bizim bunu santimetreye çevirmemiz gerekiyor. Milimetreyi santimetreye çevirirken bir sıfır atıyorduk veya bir virgül kaydırıyorduk. O halde bir virgül kaydırdığımızda 48,4 santimetre olur. Yani cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki görselde bir internet kablosu verilmiştir. Sabri amca bu kablonun önce 75 desimetresini ardından 460 santimetresini kesip atmıştır. Buna göre son durumda kalan internet kablosunun uzunluğu kaç milimetredir? Burada birimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Önce kablomuzun uzunluğunu santimetre cinsinden bir yazalım. Metreyi santimetreye çevirirken 100 ile çarpıyorduk. Bir sayıyı 100 ile çarpmak demek sonuna 2 sıfır eklemek demek. Yani burası ne oldu? 1500 santimetre oldu. 75 desimetreyi de yine santimetreye çevirelim. Desimetreyi santimetreye çevirirken 10 ile çarpıyorduk. Dolayısıyla 750 santimetre oldu. Şimdi soruda diyor ki önce 750 santimetresini kesmiş, ardından 460 santimetresini kesmiş. Kesilen kabloyu bir bulalım. Buradan 1, 11, elde var 1, 12 gelecek. 1210 santimetresi kesilmiş. Peki elimde ne kadar kalmış bir bulalım. 1500'den kablomun uzunluğu 1500'dü. 1210'u çıkarmam gerekiyor.
Buradan çıkardığımda 9, 4'ten 2 çıktı 2, 0, 290 santimetre kablosu kalmıştır. Peki bunu da bizim milimetreye çevirmemizi istemiş. 290 santimetreyi milimetreye, santimetreyi milimetreye çevirirken 10 ile çarpıyorduk. O zaman bu ne olacak? 2900 milimetre olacak. Yani cevabımız B şıkkıdır. Bir etkinlik için doğrusal bir sırada yan yana duran Selim, Yavuz, Ali ve Oğuzhan'ın birbirlerine göre konumları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Selim Yavuz'un 3 metre sağında, Oğuzhan Selim'in 14 desimetre solunda, Ali Oğuzhan'ın 100 santimetre sağındadır. Buna göre Ali'nin Yavuz'a göre konumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi önce hepsini santimetre cinsinden yazalım. Çünkü birimler hepsinde farklı verilmiş. 3 metre 300 santimetredir. 14 desimetre 140 santimetredir. 100 santimetre zaten çevirmeye gerek yok. Hemen burada Yavuz, Selim, Oğuzhan ve Ali'yi doğru boyunca yerleştirmeye çalışalım. Evet, Selim'i bir yazalım. S harfiyle ifade edelim. Selim, Yavuz'un 3 metre sağındadır. O zaman Yavuz'la Selim arası, Yavuz bu tarafta 300 santimetre. Devam edelim. Oğuzhan Selim'in 140 santimetre solundadır. Selim'in solundaysa bu tarafta olacak Oğuzhan ve aralarındaki mesafe 140 santimetre olacak. Devam ediyorum. Ali Oğuzhan'ın 100 santimetre sağındadır. Oğuzhan'ın 100 santimetre sağı şurası oluyor sanırım. Ali'yi buraya yerleştireceğiz. Aralarındaki mesafe 100 santimetre olacak. O zaman şuraya kaç kalıyor? 40 santimetre kalıyor. Şimdi benden ne istemiş? Ali ile Yavuz'un konumunu istemiş benden. Hemen bir bakalım. Buranın tamamı 300 santimetreydi. Ali ile Yavuz'un konumuna baktığımda sadece şu 40 santimetrelik kısmın azaldığını, eksildiğini görüyorum. 300'den 40 çıktığımda 260 santimetre oluyor. Peki 260 santimetre neresinde? Ali'nin Yavuz'a göre konumu, Yavuz'a göre konumu sağında oluyor. Yavuz'un sağında kalıyor Ali. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor.
Hakan aşağıda verilen şerit kağıdı eşit uzunlukta parçalara ayıracaktır. Hakan 3 kesme işlemi yaptığına göre her bir parçanın uzunluğu kaç desimetredir? Eğer Hakan burada 3 kesme işlemi yaptıysa ikinci kesme işlemi şurada bir yerde, üçüncü kesme işlemi de burada bir yerde olacak. Peki oluşan parça sayısı ne olacak? 1, 2, 3, 4. Parçaların hepsi birbirine eşit. O zaman biz 72'yi 4'e bölelim ve her bir parçanın uzunluğunu bulalım. 7'nin içinde 4 bir kere var. Buradan 32'nin içinde 4 8 kere var. O zaman her bir parçamın uzunluğu 18 santimetredir. Santimetreyi desimetreye çevirirken bir virgül sağa sola doğru kaydırıyorduk veya sondan bir sıfır atıyorduk. Burada bir virgül sola doğru kaydırmamız gerekecek. Yani 1,8 desimetre olacak cevabımız B şıkkı. Şekildeki gibi yerden yüksekliği 4,15 metre olan bir üst geçidin altından aşağıdaki kamyonlardan hangisi geçemez? Şimdi bunları 4 şıklardan giderek bulmaya çalışalım. 408 santimetre 4,15 metrenin altında mıdır? Evet. 4,15 metre, biz bunu santimetreye çevirirsek 415 santimetredir. Rahatlıkla geçer. Aralarında hatta yaklaşık 7 santimetre mesafe olur. Geçebilir. B şıkkına bakalım. Milimetreye çevirmemiz gerekiyor. Santimetreyi milimetreye çevirirken şuradan bakalım olaya. Hemen bir sıfır ekliyorduk. Yani 4150 mililitre, 50 milimetre pardon. Buradan da geçebilir. Çünkü 4150'den küçük kamyonumuzun boyu. Bunu önce metreye çevirelim. Kilometreyi metreye çevirirken 3 virgül sağa doğru kaydırıyorduk. 4 metre. 4 metre peki 4,15 metreden geçebilir mi 4 metre uzunluğundaki bir kamyon? Evet, geçebilir. Desimetreyi santimetreye veya metreye çevirirken ne yapıyorduk? Bir virgül kaydırıyorduk. Metreye çevirelim ve bir virgül sola doğru kaydıralım. Yani 4,157 metre olur. Şimdi 4 virgül şuraya bir sıfır eklersek bizim uzunluğumuz, üst geçidimizin uzunluğu 4,150. Ama kamyonumuzun boyu 4,157. Geçemez buradan. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır.
Meltem aşağıda verilen rafa birbirinin aynısı olan kutuları şekildeki gibi yerleştiriyor. Meltem her iki kutu arasına 50 milimlik boşluk bıraktığına göre bu rafa en fazla kaç kutu yerleştirebilir? Şimdi 50 milim kaç santimetre onu bulalım önce. 50 milim 5 santimetre. O zaman 20 santimetre kutu, arada 5 santimetre boşluk. 20 santimetre kutu, arada 5 santimetre boşluk. O zaman bir kutu ve bir boşluk 25 santim oluyor. 240'ı 25 santime böldüğümüzde kaç tane kutu yerleştirebildiğimizi görürüz. <clears throat> Burada 240'ın içinde 25 kaç kere var? Bunu ritmik saymayla da bulabiliriz veya direkt 10 kere olsaydı 250 olurdu. Demek ki bir eksik 9 kere var. 9 kere 5 45, 9 kere 2 18, elde var 2, 225 gelir. Buradan kaç arttı boşluğumuz? 5, 15. Demek ki 9 kutu sığdırabiliyoruz. Buradan cevabımız direkt C şıkkı gelir. 4 arkadaş yürüyüşe çıkmıştır. Süheyla Kerime'den 0,225 kilometre fazla yürümüştür. Bade Kerime'den 231 metre fazla yürümüştür. En az yürüyen Cahide'dir. En çok yürüyen 3,2 kilometre yürümüştür. 4 arkadaş toplam 11 kilometre yürümüşlerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi Süheyla, Kerime, Bade ve Cahide. Hepsini kodlayalım. Kerime, Süheyla, Bade, Cahide. Kerime'nin ne kadar yürüdüğünü bilmiyoruz. Kerime'nin yürüdüğü yola K diyelim. Süheyla Kerime'den 0,225 kilometre fazla yürümüştür. Önce bunları metreye çevirelim. Sonra tekrar kilometre cinsinden yazarız. Kilometreyi metreye çevirirken 3 virgül sağa doğru kaydırıyorduk. 225 metre fazla yürümüş. Kerime'den 225 metre fazla yürümüş. Bade ise Kerime'den 231 metre fazla yürümüş. O zaman Kerime artı 231 diyeceğim Bade'nin yürüdüğü yola. En az yürüyen ise Cahide'ymiş. Cahide o zaman hepsinden daha az yürümüş. Kerime'den de az yürümüş. En küçük şu an bilmiyoruz.
O zaman burada en çok yürüyen kimdir? Cahide en az yürüyen. Kerime ondan biraz daha fazla. Süheyla biraz daha fazla. Bade burada en çok yürüyen kişidir. Peki Bade o zaman kaç yürümüş? 3,2 kilometre. 3,2 kilometre kaç metredir? Hemen 1, 2, 3 virgül kaydırdığımızda 3200 metredir. Şimdi artık hepsini bulabiliriz. Bade'den 231 çıkardığımda Kerime'nin yürüdüğü yolu bulurum. Yani 3200, 231 çıkaralım. 9, 9'dan 3 çıktı 6, 11'den 2 çıktı 9, 2969. Peki Kerime'nin ne kadar yol yürüdüğünü bulduk. 2969 metre. Peki burada kimi bulacağız? Süheyla'yı bulacağız. Süheyla ile Bade arasında ne kadar fark var? 6 metre fark var sadece. Biri 225, biri 231 fazla yürümüş. O zaman 3200'den 6'yı çıkarırsak direkt çıkarabiliriz. 3194 metre olur. Bade'ninki belli, Cahide'ninkini henüz bilmiyoruz. Hepsini toplayıp 11.000'den çıkardığımızda Cahide'nin yürüdüğü yolu bulmuş oluruz. O zaman toplayalım. 3200, 3194, 2969 toplarsak 13, elde var 1, 15, elde 1, 16 oldu. 12, elde var 1, 13 ve burası da 9 oldu. 9363. Nereden çıkaracağız? 11 kilometre. 11 kilometre kaç metre? 11.000 metre. 9363'ü çıkarmamız gerekiyor. 7 kaldı. 9'dan 6 çıktı, 3 kaldı. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. Ve 10'dan 9 çıktı, 1 kaldı. Şimdi bütün şıklara bakabiliriz. Bade 3 kilometreden fazla yürümüştür. Evet, Bade 3 kilometreden fazla yürümüştür. Doğru. En fazla yürüyen Süheyla'dır. Hayır, en fazla yürüyen Bade'dir. Yanlış. Cahide 1742 metre yürümüştür. Yanlış, 1637 bulduk. Süheyla Bade'den 283 metre fazla yürümüştür. Hayır, Süheyla ile Bade'nin arasında sadece 6 kilometre vardır. Bu da yanlış. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır.
Sevgi, Neşe ve Hayat'ın evlerinin birbirine olan uzaklıkları aşağıda verilmiştir. Neşe evinden çıktıktan itibaren eşit adımlar atarak 500 adımda Sevgi'nin evine ulaşıyor. Buna göre Neşe aynı uzunlukta adımlarla Sevgi'nin evinden Hayat'ın evine kaç adımda gider? 250 metreyi 500 adımda gidiyormuş. 250'yi 500'e bölerken biraz zorlanabiliriz. O yüzden burada metreyi desimetreye çevirebiliriz. 250 metre kaç desimetredir diye sorduğumuzda ne yapıyorduk? 10 ile çarpıyorduk. Yani 2500 desimetre olur. Aynı şekilde 200 metre kaç desimetredir? Bir sıfır atıyorduk. 2000 desimetre. Şimdi Sevgi'nin, Neşe'nin bir adımının uzunluğunu bulalım. 2500 desimetreyi kaça böleceğiz? 500'e. Bir adımı acaba kaç desimetre? Hemen bakıyorum. 2500'ün içinde 500 kaç kere var? 5 kere var. Çarpıyorum. Evet, tam geldi. Demek ki Neşe'nin bir adımı, bir adım 5 desimetre. Hemen Sevgi'nin evinden Hayat'ın evine gidene kadar ne kadar yol kat etmesi gerekiyor? 2000 desimetre. 2000'i 5'e bölüyorum. Kaç adımda oradan oraya ulaştığını buluyorum. 20'nin içinde 4 defa var. Sıfırları direkt indiriyorum. Demek ki 400 adımda Sevgi'nin evinden Hayat'ın evine ulaşıyor. Cevabımız C şıkkı.